Ha, ses ver. 2 liraya. Böyle tut. Amcanın elini tut böyle. Babana bak. Babana bak. Elimi tut.
Bağır bağır direkt kavun karpuz.
Bağır. 2 lira.
Tamam, video çekiyorum Yılmaz abi, söyle.
2 lira, 2 lira.
Aferin.
2 lira, 2 lira.
Oraya bak, oraya bağır, oraya bağır.
Babana bak. Kilo 2 lira. Kilo 2 lira.
Tabii bağır direkt, müşterilere bağır.
Bak bak bak.
Var, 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 var. Var, var, var.
Tamam. Müşteriler tam çektim. Çektim çektim.
2 lira abi.
2 lira. Hangi poşet? Sarı mı?
Yeşil. 10 kilo babacan. 10 kiloda 100 lira ver. Mavi ver amcana. Hadi amca kurban olur. Hadi benim canım. Aferin benim oğluma. Merhaba baba.
Baba bak.
Tamam.
Çocuk.
Tamam biliyorum.